Double Door'da bayağı bir iyi yerimiz var burada. Xantares Baretta, Wicadia ile beraber. Xantares ekstra bu arada, bilmeyecekler. İlk kill aldı. Kapıyı kapadı. Double Door'daki fight'ı istiyor. Baretta'sı var ama NQZ iyi vurdu. Soulfly bravo. VSM tek kaldı. Onu da tek yolladı. Bravo lan.
Saydı 3
Harita falan. Aldık. Maç 5'te değil de 6'da falan başlayacaktı. Yani bunun şeyi var. Bu PGL turnuvasının CV sistem olduğu için ne kadar erken bitirirlerse o kadar kar diyerekten erken Mayer Secret'ta başladı. Bir güzel ağa karşılayacak onu. İlk kill aldı Mayer. Üstünde de Molotov var. Güzel kill geldi Zanti'den. İki entry ile başladık ronda. Güzel kill geldi Zanti'den. Burada Woxic düşmüştü ama hiç önemli değil. B'yi aldılar böyle. Molotov da atacak NQZ'yi birazdan. Mayer'in çok az canı var. Hepimiz Secret'tan oynayacağız burada. 4 kişi. Vurdular bombayı rahatlıkla. Mayer Lovic bir önden oynayıp info alacak. O trade geldi. Tek kaldı. Yerini de az çok tahmin ediyoruz. Wicadia'da kit var. Haydi. Kit var. Wicadia'da kit var. Alıp çözebilir mi? Bomba çok uzakta. Çözebilecek miyiz son salise? Çözdük galiba. Peh. Kaç yani Woxic'ten kill geldi ama B boş. Xantares rampada. Şimdi koşturmalar başladı. 4 vs 4. B boş. Bombayı kuracaklar. Uyduk burada. NQZ Wicadia'yı yakaladı. Woxic'te AWP var. Trade zor. Yani bu roundu da veriyoruz. 2-2 oldu. İnfosuzluk çekiyoruz. Mayer haklı oynuyor burada. Dikkat etmesi lazım Mayer'in. Üstüne çullanacaklar şimdi Mayer'in. Gereksiz gereksiz hareketler yapmaya devam ediyoruz. 30 saniye var. Wicadia için bir bait mi bu? Bakalım Wicadia'yı tahmin edecekler mi? Double door'a girdiler. Burada Wicadia side arkasında bombayı kuracak. NQZ'yi vurabilir burada. Vurdu. 2 vs 3 Pain 10 saniye var. Yerlerimiz iyi. Bombayı kurarken koşacağız şimdi. Wicadia koştu. Aman dikkat. 7 saniye var. Soulfly de smoke'tan çıkıyor. Yakaladık. Alıyoruz roundu. Ama çok düştük. Bunları falan filan. O uğraşladılar.
AP.
P de yok. Güzel oldu. Soulfly'dan entry var. Piria'dan trade geldi. 4 vs 4.
Molotov güzel. Flash geldi. İyi flash dodge'ladı Wicadia ama yakaladı Priya. Xantares'ten de VSM kill'i var. 3 vs 3. Mayer bravo. Zan Snow var Woxic. Çok hazır buna. Priya 11. kill'ini aldı. Totalde 3 vurdu Bront. 1 vs 2. Bravo Zanti. Geliyorlar şimdi. Soulfly'dan 3 kill geliyor. NQZ Soulfly site'da yalnız kaldı. Yakalandı, tek kaldı bir şey diyor. Birebir. Saniye yok, saniye yok ve ele alıyoruz. 5-3. Yani eski enerji dediğin maçın önemi çok büyük değil yani baktığın zaman. Beklenen yenmemiz. Başka bir şey değil. Bir enerji vermelik bir durum yok. Yani şahsen ben chatten bir güzel aradan daha iyi oynayan 3-4 kişi bulurum. Of. Bütün infoyu alacak şimdi birazdan. xantares aldı infoyu. Kapıyı kapatamadı, kapıyı kırdılar. Side arkasında xantares inanılmaz kötü pozisyonda kaldı. Oynadım beynin amına ke. Zanti ne yaptın? NQZ Wicadia'ya yakaladı. Evet, bu eli veriyoruz 6-4. <laughs> Amına koyayım ya kanka ya.
Falan. Hiç gerek yok yani buna.
Zanti'ye yazar bu arada o ya.
Direkt
Secret'e koşmamız lazımdı. Bir güzel ha. Chatten 5-6 kişi daha bulurum bu arada. Öyle bir vibe aldım. Kapıdan çıktı Priyak lan, kapıdan çıktı. Helal lan Ali. Helal lan Ali. Güzera şu anda düşünüyor. Koçuyla konuşuyor. Bunu bilerek yaptım diyor. Öbür el Tek 9 oynayacağız diyor. Ertem Şener gibi anlatayım. Anlatayım kardeşim. NQZ Voxy'yi vurdu. Bu arada Woxic Adanalı, NQZ de Brezilyalı. <laughs> Mayer! Fransa'nın Troyes köyünden böyle bir kariyer. İsmet gibi anlat. Tamam. 5 dakika AFK'yim, geleceğim. Hayır. 2 vs 2.
Snow, Snow bu Veledi vurun, Veledi vurun, Veledi vurun, Veledi vurun, Veledi vurun, Veledi vurdu. Veledi vurdu. NQZ'ye, NQZ'ye. İsmet gibi oynadı adeta. Elinde Tek 9 var. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntıya girdik. Elinde Tek 9 var.
Her şey saniyeler.
Puh, amına koyayım. Şu anda kötü half.
Bu.
Rampa rush yapıyoruz ve 3 rampalar. KD 1 vs 2, 10 HP'si var. Hatırlayanlar hatırladı. Eko 100 Wicadia'nın Deagle'ı var. Deneyecek VSM'e. Çok iyi zıpladı. Bu sefer çalıştı o zımbırtı. Toksik toksik oynayıp 3 vs 2'ye getirdik durumu. <laughs> İyi, çok iyi. Hadi bakalım ne olacak. Tek tek pikledik ama adamlar vuramadı bizi. Snow wallbang atabilir xantares ama muhtemelen yerini bilmiyor. Box spikerlik, Amunoğlu spikerlik. Oradan geçmiyor mu? Siktir lan. Bak bot sokarım oraya girer vururum göt olursun bak. Vurmamız lazım bunu. Vurmamız lazım bunu. Nasıl vuracağız? Hadi lan. Oğlum çok saçma değil mi? Nasıl vurdu ya?
A gidiyor.
Bence güzel infoyu verdi.
Maya bütün
Şimdi bakalım ne oluyor. Molotov'la arabadayken çıktı. Soulfly'dan müthiş bir entry. İkinci de geliyor. Soulfly. Entry'de entry dersi veriyor adeta. Üçüncü kill'i de aldı Caner. Bravo. Observer gireni değil de kör rampayı alıp döndük. A tarafına doğru. Mayer gelin kardeş diyor A'ya. Kapıya smoke gelmiyor lan. Eko lan bunlar diyor. Daha yeni aldı ilk olduğunu. Şimdi giriyoruz A'ya. Molotov flash A boş diyor. Ve Mayer tekrardan boş sayda soktuğu için kendiyle gurur duyuyor. 9-8 oğlum. Zanti. Sağda. Bravo. Müthiş kill. Uf. O tehdit ona yeter. <laughs> NQC 40 saniye kala A tercihini kullandı. Side'ı da atladı. İyi bir haber değil bu. Şu bir güzel bulabilir mi Ali? Oha abi, 10 HP ile ne oluyor? Oo! NQC tek kaldı side'da. Güzel nade yandı. Priya. B side'daydı. Kapıyı açtı. Duyduk onu. Vent'ten geliyor. Bakan var mı? Bakan yok. Oo, woxic. Nazar değdi. <laughs> Nazar değdi. Mayer yakalandı. Aşağı iniyoruz. What the fuck? NQC orada. NQC orada. Dikkat. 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 Soulfly dikkat. Ah. İki kişi kaldık. Her yer yanıyor. Snow. Woxic Soulfly'ı yakaladı. Tek kaldı Mayer. Önemli bir round. Hadi bakalım nasıl olacak. Woxic ilk düştü. A'ya doğru geliyoruz. Kapı smoke yok. CT Vent'ten peek yaptı. Eşeklik yaptı. Snow iyi oldu. Şimdi smoke'umuz yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Rampa gideceğiz herhalde ya. Rampada da AP var. Smoke yok ya. Smoke'lar nerede aga? Xantares peek gelir mi? Xanti'nin 10 HP kaldı. Güzera 10 saniye var. Yakaladı. Wicadia. Single'da bir oyuncu var. Dikkat edelim. 4 saniye. Bombayı kurabilecek mi? Kurdu. Hadi Ali. USP'yi açtı. Hadi Ali. Ananın. Gelsin.
10
HP kaldı. Çok basit bir kill. Soulfly gene AWP'ye yakalandı. Xanti de düştü. Bu sefer xantares tek başına değil.
Bir güzel ha. Trade geldi ama. 200 de trade yolladı. Tek kaldı Mayer. İlk haritayı verdik. Adamlar.
Crank it up. Wow. Wow.